Söyle.
Buralarda bir benzinlik var mı?
İkinci sağdan dön. 500 metre ileride sağda.
Sağ ol abi.
Ah, dayıcığım, geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Ah Namık'cığım, seni böyle mi görecektik?
Bir şeyim yok abla, iyiyim ben. Geçmiş olsun demeyecek misin yeter.
Geçmiş olsun.
Efendim? Bir saniye, bir saniye.
Dayıcığım çok korkuttun bizi.
İyiyim, iyiyim, bir şeyim yok.
Abla, bunlar yine aynı yerde durdular. Gelen giden olmadı yanlarına.
Allah Allah. Ne yaptın?
Adres sorma şeysiyle gittim yanlarına. Adam arabanın dışındaydı gene. Kızı arka koltukta bebeğe meme veriyordu.
Ne? Ne dedin? Ne dedin? Aynı kız mı? Kıvırcık uzun saçlı.
Evet abla. Yaşı benle ya var ya yok. Adam da bir sinir oldu bana. Hemen kaçtım.
Peki.
Vildan kızım ben yeterli bir şey konuşacağım.
Tamam dayıcığım, tekrar geçmiş olsun. Allah Allah. Neredesin?
Aferin kızıma. Gidebiliriz.
Kimdi o çocuk?
Benzinliği sordu da onu tarif ettim Gülsüm. Ya Gülsüm, Kamil'i bir iki saat Zeynep ablaya bırakıp hastaneye geçsek olur mu?
Evet evet, tamam. Durur benim tavşanım Zeynep teyzesiyle.
Efendim anne.
Neredesin?
Kamil'i eve bırakıp hastaneye geleceğiz. Sen orada mısın? Anne. Hat gitti. Anne senin burada ne işin var? Hastaneye gitmedin mi sen?
Ben Kamil'i yatırayım.
Bebeğini emzirdin mi Gülsüm Hanım? Süt anneye gidiyorsunuz öyle mi? Bak bak bak. Seni yılan seni.
Anne.
Ah benim salak oğlum ah. Sana acıyorum. Sana sadece acıyorum.
Anne tamam. Madem öğrendin, bu aramızda kalsın tamam mı?
Öyle mi? Sebep? Gülsüm'ün babalık. Yoksa senden mi?
Tövbe estağfurullah. Anne ne biçim konuşuyorsun?
Söyle kız. Kimin bu?
Ya anne doğru konuş.
Bana bak bana. Bana bak Abidin Efendi. Bu sulu göz seni fena kandırmış. Orası belli. Peki Ferhat öğrenince ne olacak? Hı?
Gülsüm.
Kaç bakalım. Kaçıp kurtulacağını zannediyorsun.
Ya anne yeter! Yeter!
<laughs> Sen ancak bana sesini yükseltirsin zaten. Ne midesizmişsin ha. Nasıl kabullenirsin ha? Nasıl? Peki kimden bu? Babası kim?
Benim ben. Babası benim.
Ama senin düşündüğün şekilde değil. Evet annesi Gülsüm, babası da başka bir herif. Ama benim için önemli olan o değil. Benim için önemli olan o. Kamil benim oğlum anne. Benim.
Vay vay vay. Nasıl da böyle sahipleniyorsun?
Sahipleniyorum anne. Sahipleneceğim de. Ben gönlümü açtığımda içeriye kim girmek istiyorsa buyursun girsin, baş köşeye kurulsun. Ama sen bunu anlamazsın değil mi anne? Anlamayacaksın.
Öyle mi? Peki Ferhat buna ne diyecek? Hı? Ne diyeceksin Ferhat'a? Teyzem oğlum?
Onun da hesabını ben veririm. Seni ilgilendirmez. Ya bugüne kadar bana bir gün annelik yapmadın, bari bugün yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.